Benimkisi 10 yaşından sonra kalkmaya başladı. Oğlum su getir. Böyledir falan. Süper. Türk malı diyor. Türk malı ise ön sevişmesi kısadır. Ya ben bu sigara içenlere hastayım ya. Böyle içiyorlar. Son izmariti böyle yere atıyorlar ya. Hani hayata karşı yapamadığını sigaraya yapabiliyorsun ancak.
Neden evlendin abi?
İhtiyaç gidermek için diyelim.
Hayatım boyunca yaşadığın en utandığın an.
Altıma sıçmıştım herhalde. <laughs> Hoca da gelip ağzıma sıçmıştım. <laughs>
En rezil olduğun şeyi anlat.
22 yaşındaydım. Bir gün tuvalete girdim. Işığı açtım, aynada kendimi gördüm. Ondan çok utandım. <laughs>
<laughs>
Pardon, bir bakar mısınız? Buyurun efendim. Bir portakal suyu alabilir miyim? Hemen getiriyorum. Teşekkürler. Buyurun efendim. Yavrum bu ne? Portakal suyu. Yavrum bak bunu götür. Sinirim bozuldu. Sen bana menü getir. Hadi menüyü getir. Tabii efendim, hemen getiriyorum. Yavrum bir menü getirin. Portakal suyu. <laughs> Buyurun efendim. Yavrum ben senden menü istedim. Bu ne? Tavuk menü. <laughs> Ya sizde böyle menemen, tost türü şeyler var mı? Tabii var efendim. Harika. Sen bana bir yengen getir. Ben bir yengen alayım. Tabii hemen getiriyorum. Bu kim? Faik, sen beni niye buraya getirdin? Evde bir sürü işim var benim. Karımı getirdim. Yengen. Efendim tam 5 günde 25 kilo vermişsiniz. Bunun sırrı nedir? Evet, eşimin de bunda çok büyük katkısı oldu. Evlendikten sonra artık yemek yemiyorum. Trip yiyorum. Evet, her gün açığız, her gün buradayım. 7/24 buradayız. Lan dükkanın önünü kapatma, açın. Benimle barışmak mı istiyorsun? Evet. Olmaz, barışamayız. Niye? Kavga ettik. En az 2 saat geçmesi lazım. Abi benim karnım acıktı. Hadi kalk eve gidelim, evde yeriz. Abi yok ya, vallahi çok acıktım. Hemen bir şeyler yemem lazım. Oğlum tamam, eve gidince yeriz. Al cüzdanını. Abi. Abi görmüyorum. Abi neredesin? Oğlum ne oldu? Abi görmüyorum. Abi kör oldum. Lan hakikaten görmüyor musun? Abi vallahi görmüyorum. Abi bir şeyler yemem lazım. İyi bak eticim varmış. Oh. Görmeye başladım. Daha demin ne oldu öyle? Abi sorma ya. Hep böyle oluyor. Ne oluyor? Acıkınca gözüm hiçbir şey görmüyor.
İyi tamam, hadi ben kaçtım.
Hangi ülkeye gitmek isterdin?
Bir yere gitmek istemezdim ya, içimde geziyorum zaten. Geçen mesela kızı tavladım. Kızla iş yapayım diye mutfağa girdik, börek yapıyoruz. İş yapamadık, börek yaptık çıktık. Bir kız tavladım. Oğlum süper bir kız ya. Ya kız evli çıktı ya.
<laughs> Haydi ya.
Ağda yaptırıyor musun?
Yok ya. Hanım alıyor benim.
Kanka süper kızlar var ya. Oğlum sen takılmıyorsun ki bizle aramızda. Anca.
Çağırsana beni de geleyim.
Oğlum evliyim evliyim deyip tutturuyorum. Erzak bıraktılar bana bir haftalık. Ben ilk günden erzağın hepsini yedim. Aşk da karın doyurmuyor ki anasını satayım. Telefonda sevgilimin resimlerine bakıyorum. Doymuyorum yani. Mangal yaparken şey veriyorlar ya, mangal yelpazesi. Aslında o mangal yaparken insanlar terliyor. O kendini yapmak için satılan bir şey. Biz çok anlamamışız onu. Biz ateşi yerliyoruz, farkında mısın? Hani diyoruz ya kadınlar duygusaldır. Yolda gidiyorum. Yolda görmedim, fare öldürdüm, ezdim. Aşkım dedim ya, özür dilerim ya dedim. Fare ezdim dedim. Görmedim dedim falan. Yok dedi, geç. Onun üzerinden bir daha geç dedi. Bu ölmemiştir dedi. Geçen mesela çocuk denize şortuyla girmiş. İçinde böyle kumlar birikmiş diyor, mikrofon çalışmıyor. Ulan çalışsa ne olur? Kaç yaşındasın? Burası ancak işemeye yarıyor. Gerçi benimkisi 10 yaşından sonra kalkmaya başladı. Oğlum su getir. Böyledir falan. Ya boş ver ya, sen bana bakma abi. Bana bakma, arkanı dön. Şey gibi ya, aşkım mutlu musun diyor. Ulan şişmemiş lastikle yola çıkmak gibi ya. Fazla gitmiyor ki araba. Sen martıların ruj sürdüğünü biliyor musun? Ulan benim karı yıllardır sürüyor, bir bok olmuyor. Martı o kadar güzel duruyor ki. Ya ben bu sigara içenlere hastayım ya. Böyle içiyorlar. Son izmariti böyle yere atıyorlar ya. Hani hayata karşı yapamadığını sigaraya yapabiliyorsun ancak. Abi bizim zamanımızda çok balık vardı ya. Yani kefalinden... Çok balık bilmediğim için sayamıyorum. <laughs> Geçen mesela konuşuyoruz böyle, dayım habire atlıyor, habire atlıyor. Kefal de vardı değil mi? Şey güzel ya mesela, aşkım geliyorum, aşkım geliyorum, konum at geliyorum falan. Aşkım geliyorum, ben de geliyorum. O halatı nereye götürüyorsun hemşerim? Halat bize lazım ya. Halatı götürüyor ya. Biz buraya gelmişiz, mekan burası bizim. Geliyorlar buraya insanlar. Mesela aşağıya 4 kişi geldi. Üçü erkek, biri kız. Moralimiz bozuldu ya. Siyaset insan gibi ya. Ne olduğunu değil, nasıl göründüğün önemli. Askerlik yapan erkekler bilir. Komutan ortalarda yokken 24 saat yat, uyu. Ama komutan geldiğinde bir şeylerle uğraş. Siyaset de öyle, insanların gözüne güzel görünüyorsun. Çevremizdeki insanlara güzel görünüyoruz. Maskeyi bilir misiniz? Yani yüze takılan maske. İstediğiniz şekilde alabiliyorsunuz. Gerçekten ne olduğunuz önemli değil. Maske sizi saklayabiliyor.
Nasıl acaba abi dünya mesela yuvarlak? <laughs> Her dünya dönüyor.
<laughs> Bana niye bakarak soruyorsun?
E tamam dünya dönüyor, biz dönmüyoruz.
Çünkü biz de dönüyorduk. <laughs> Geçen mesela kızı tavladım.
Ve
Kızla iş yapayım diye mutfağa girdik, börek yapıyoruz. İş yapamadık, börek yaptık çıktık. Ama börek çok güzeldi.
abi sigaran çok değişik.
Değişik. <laughs> İçinde tütün var. Tütünü ben sigara içiyorum biliyor musun?
Benziyor.
<laughs> Tütünlü içiyorum sigarayı.
Abi ben ne soracağım ki?
İşte başladın zaten ne soracağım diye.
<laughs> Çok komiksin. Neden?
<laughs>
Neden evlendin abi?
İhtiyaç gidermek için diyelim.
Ya mesela şey çok gülmüştüm. Arabada çizgi film izliyorsunuz. Onu ben çok garipsemiştim.
Onun...
Kanını çekerim ha. Ataç aldık. Şimdi ataçımız harika. Mükemmel bir ataç. Üstü plastik kaplama, içi alüminyum. İçinde ataç. Ataç yok.
Ataş değil o zımba.
Zıma mı?
Evet.
Ataç bu muydu?
O ataç o.
Ataç aldık ya. Bunu çocuklara böyle kandırıyorsun. Böyle içine geçiriyorlar. Ya da yere atıyorsun hepsini böyle. Çocuklar alıyorlar böyle. Ha, 4 tane topladım ben. 100 tane diyor, 100 puan. Kandırıyorsun böyle çocukları. Bu arada ben de çocuk sahibi olmamışım belli. Beyazları var. Beyazlarına bayılıyorum arkadaşlar. Şeffaf. Ama eline ne aldığını bilmiyorsun. Ataç dosyalama sistemi için yani kadınların en çok sevdiği şeylerden biri. Mesela kulaklarını küpe yapıyorlar. Ama bu kullanılmıyor biliyor musun? Bu hiç kesmiyor yani. Bu beni kesmiyor ya. Sen bana bir tane çay getirsene. Seçmiş lan, bravo valla. Bu güzel. Ne oluyor lan? Kuzen! Kuzen! Ne yaptın? Evlendin mi?
Boşanmak üzereyiz. Boşandık gibi.
<laughs> Puan. Boşandın mı?
Ha.
Hadi ya. Üzüldüm. <laughs> Ulan bir puanla. Üzüldüm kanka ya. Vallahi çok üzüldüm.
Sağ olasın.
Çalışıyor musun?
Yok, işten attılar ya.
<laughs> Bak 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 bak. Hadi ya, işten mi attılar? Kanka üzüldüm ya. Dur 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 bak bak. Tüh, beşli geldi ya. İşten mi çıkardılar?
Aynen, işten çıkardılar.
Kanka vallahi üzüldüm senin adına ha. Yani senin adına üzüldüm. Ha bak ben hayatta iki şeye değer veririm ha. Bir aşk. Oğlum oğlum kıza bak, kıza kıza kıza. Bak ha. Angelina Jolie Brad Pitt'ten ayrılmış ya. Face'te ekledim. Kabul eder inşallah, bekliyorum. Passat harika araba da paramız yetmez abi ya.
Aynen.
Abi arabada yok yok. Geçen baktım bok gibi ya, hiçbir şey yok arabada.
<laughs> Yok yok.
Adam Gucci'yi şuraya takmış, tamam mı? Atatürk'ü kötülüyor. <laughs> Bunlar güzel ha, çakmaklar güzel de bunu kim yakacak? <laughs> Kim bunu ateşleyecek? Şey gibi ya, kadın tek başına çocuk yapamaz ki. Hani erkek onu ateşleyecek ki. Yazıyor mu? Bir de göt olmayayım. Küçükken göt olmak dedik. Şimdi büyüdük ya, kibarlaştık. Kükürtsüzdür. İyi de ben kükürtü bilmiyorum ki. <laughs> Kükürsüz halini ben ne yapayım? Kükürsüzdür. Beni uyarıyor. Bak kükürsüzdür. Ben sanki susadım da bunu içeceğim. Ya da insana bir soru sormaya gör. Sapıtıyor. Kendini anlatacak ya. Ben burada İngilizce bilmiyorum. Sen şunu okusan.
Swedish match.
Swedish match.
Swedish.
Evet arkadaşlar. Kibriti verdim. Geçen bir şey olmadı. Çakmak yakışı. Asiktir, elim yanmadı. <laughs> Bir de şöyle çakmaklar var ya. Şöyle şey aygaz yakıyorsun ya. Toskov rüzgar çakmağı. Vay, rüzgar engelliyor. <laughs> Süper. Türk malı diyor. Türk malı ise ön sevişmesi kısadır. Bak ben sana reklam sloganı bulayım. Şey mesela ya, götün yiyorsa alma. Peçetemiz burada. Her zaman erkeklerin yanında peçetesi olacak. Şey gibi ya, çakmak asal sayı gibi. Pek kullanış olmuyor. Ama kibrit harika, her yerde kullanıyorsun. Çünkü 100 tane de çakmak olsa hepsini kaybediyorsun. <laughs> Ama kibriti kaybetmiyorsun. Şu şöyle ya. Böyle mesela bardak. Şu şöyle hani kız arkadaşınla böyle. <laughs> O arada konu düşünüyorsun. Ya bütün modum gitti ya. Bak böyle. Ben bilseydim akıllı olacağımı hiç hayata gelmezdim. Aktarma yapardım. Sıkırsın. Bir dene.
Mangal yaparken şey veriyorlar ya, mangal yelpazesi. Aslında o mangal yaparken insanlar terliyor. O kendini yapmak için satılan bir şey. Biz çok anlamamışız onu. Biz ateşi yerliyoruz. Ulan şey öldü lan Zeki Müren. <laughs> Öldü lan o valla. Adam Gucci'yi şuraya takmış, tamam mı? Atatürk'ü kötülüyor. <laughs> Geçen bir kafeye gittim. Wi-Fi şifresi istedim. Atatürk'ün ölüm ve doğum yılı dedi. Ben de sordum, ne dedim? Hani 1881'i biliyorum. Bilmek de zorunda değilim. Bilmiyor musun dedi. Bilmiyorum dedim. Biz sertleştik. Baktım hesap kabarıyor. Bir tane çay içtim dedim. İki çay kitleyecek. Söyledi yani. Hep biz tripliyiz, atarlıyız ya. Anlaşılabilecek.
Erkekleri kadınlardan ayıran özellik ne peki? Yoktur mu?
Meme yok.
Ya.
Meme yok.
Ya.
Bir oyun için karıyla kavga ediyorsun.
Monopoly.
Ha,
Monopoly.
Monopoly.
Monopoly oyun oynuyoruz yani. Başka bir şey yok.
Bir kişi.
Hı.
Zevkli oluyor mu?
Bu sohbet nereye gidecek?
Bekar hayatımı, evlilik hayatımı. Hadi bakalım.
İkisini de tecrübe ettim. Tabii ki eşcinsellik. <laughs> Onu hep çünkü denemedim. Tabii ki eşcinsellik. Onu hep çünkü denemedim.
Kendini hür hissediyor musun?
Yani büfe kapalı oluyor bazen. Milliyet Gazetesi'yle idare ediyorum. Çok şey hür hissetmiyorum yani.
İnceydi.
Sen de.
İnce.
Burada dışarıda neşeli olduğun kadar evde de böyle misin?
Evde. Yeah.
Tabii tabii evde çok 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 ter bastı ya.
Güzel soru. Cevap veremedim.
Peçete versene.
<laughs> Hayatım boyunca yaşadığın en utandığın an.
Altıma sıçmıştım herhalde. <laughs> Vallahi.
Harbi mi?
Hoca da gelip ağzıma sıçmıştım. <laughs> Hoca da gelip ağzıma sıçmıştım. <laughs> Tabii altıma sıçmıştım. Bence gayet normal yani, herkes yaşıyor bunu.
Ben yaşamadım hiç.
Yurt dışında şu an hangi ülkeye gitmek isterdin?
Bir yere gitmek istemezdim ya, içimde geziyorum zaten. İsa mesela beni seçti ama saçlarım kısa işte. <laughs> Bana inanmıyorlar çünkü saçlarım kısa.
Şu anda evleneceğimiz için bize evlilikle ilgili öneriler.
İyi de benim bunu yayınlamam <laughs> lazım. Yani yayınlamam lazım.
Hayatında en rezil olduğun şeyi anlat.
En çok utandığım.
Utandığın, evet.
22 yaşındaydım. Bir gün tuvalete girdim. Işığı açtım, aynada kendimi gördüm. Ondan çok utandım. <laughs> Kendimden hala da utanıyorum yani. Ömrü boyunca kafasına 1 milyon tane karınca düşüyormuş. Ağaçlardan tabii böyle rüzgar, şimdi karıncalar hafif hayvanlar. Yürekler ama kalpleri çok temiz. Rüzgarın yardımıyla insanların kafasına konuyorlar. Allah'tan konacak kafa var.
Sen de yazacaksın, o da yazacak ki.
Bana çok kibar konuştun, ona o dedin ya.
Çünkü senin yerin ayrı, ben.
Nasıl ayrı? Sen Çekmeköy'desin. <laughs> Onu çıkışta sor. <laughs> Çıkışta kötü ya. Mesela bir odada şeydesin, evdesin, hiç kapı yok.
Arsa fiyatları ne oldu Çekmeköy'de? Villa var elinde.
Arsa boş bir yer değil mi?
Tabii.
Geçen ben bir yere gittim, bomboş bir yere. Arsa gibi bir yer böyle bomboş. Dedim burada kaleler yok. Dedi nasıl yani? Dedim burada incin top oynuyor. <laughs> Geçen ben seni aradım, sen bir toplantıdayım. Çaycıya selam veriyorsun ve onu toplantı mı sayıyorsun? Merhaba çaycı abi. Şu an toplantıdayım. Çaycıya selam veriyorum.
Aşkım senin elin dert görmesin. Sen bir tanesin. İyi ki varsın. İyi ki evlenmişim seninle.
Ses tonu hiç veremedi ama. Kaç yaşındasın Caner?
30 bitti.
30 bitti, birini de sen ekle. Hangi yaş daha güzeldi? 4 mü eklemek daha kolay, 3 mü çıkar? <laughs> Daha kolay.
Kalk şu altındakini alayım biraz rahatsız etme.
<laughs> Altındakini, beni rahatsız eden altındaki değil işte, sorunu ben rahatsızım. Sana
Sinirlendiği zaman Ezgi diyor. Aramız çok iyi olduğu zaman aşkım canım bir tanem diyor.
Benim Mehtap da mesela, anası babası Mehtap koymuş, ona koymuyor, ben ismini seslenince üzülüyorum. <laughs> Ya anam baban sana koydu bunu. Neyse bunu yıkamam. Şimdi bana bir şey söylemez, köpeğe anlatır, ben duyarım. <laughs>
Evet, nasıl gidiyor canım? Nasıl gidiyor?
Bu bence fantazinizin sesi olmasın. Aşk parayla satın almaz da dolar 8 lira oldu. Hadi bakayım nasıl satın alınmıyor? Aa, istediğini alırsın ya. Kaç yaşındasın Caner?
30 bitti.
30 bitti. Ne zaman?
13 Ekim'de. Bir hafta önce işte.
13 Ekim'de. Üzüldün mü bitmesine? Üzüldün mü bitmesine?
Makine mühendisi.
Makine mühendisi. Boktan meslek. Yaşın da boktan, 30 zaten. Çok kötü şeyler çağrıştırıyor bana. Ben mutlu olmadığım için. Sen mutlu musun bilmiyorum. Mutlu musun? Mutluyum. <laughs> Nereye bakarak söyledin onu? Babam bana küçükken derdi ya, senin sıçtığın bok denize inmedi. Bir şey yapmaya çalışıyorum böyle, hevesleniyorum. Oğlum yapamazsın sen, senin sıçtığın bok denize böyle aşağılıyordu. Ulan dedim hani 18. katta oturuyoruz o yüzden hani. O zaman çoktan izlemiştim. Hep böyle hayatımız böyle bahane ya. Oğlum diyor topa niye vuramadın diyor. Ya diyor top kafama geldi. <laughs> Ya zaten kafayla gol atabiliyorsun, bir de ayakla daha nelerle gol atacaksın ya. Ya ben poposuyla gol atıp ayağını böyle eskiden Hakan Şükür koyup böyle boyattırırdı ya. Adam poposuyla gol attı, ayağını boyattırdı. Yani götünü boyattıramazsın ya.
Bana da at. Hadi bana da at. At bak ayağıma at. Atsana. Oğlum topu niye atmıyorsun bana?
Dostlarımla, arkadaşlarımla beraber geldik. Burada en iyi arkadaşım var. Ahmet dostum. Ahmet merhaba.
Ahmet değil, Efe.
Senin ismin Ahmet değil miydi?
Değil, Efe.
Efe mi?
Hı hı.
Tamam karıştı.
Şunla mesajı yanlış veriyorum ama yani mesaj şunla verilmez. Ama siz rahat olun. Şey gibi ya, bir kıza eve atıyorsun, hiçbir şey olmayacak, hiçbir şey. Mesajı yanlış veriyorsun. Adam var, çocuk var, ismi Can. Arıyor, neredesin oğlum? Yemek yiyorlar arasından. Ya ben aç değilim diyor. İkinci köprüdeyim şu an diyor. Can Boğaz'dan gelir. <laughs> Diyor. Can Boğaz'dan gelir. Üvey babamı kaybettim. Annemle tanıştıktan sonra düşüp kalkmaya başladılar. Yani birisi sakat, birisi topal olduğu için. Üvey babam bize taşındıktan sonra annemle yatak odalarını üst kata taşıdılar. Haliyle ben geceleri rahat uyuyamıyordum. O yüzden üvey babamın bana en büyük iyiliği yatak odasındaki ranzayı değiştirmek oldu. Üvey baba, senin sayende geceleri rahat uyuyacağım. Hoşça kal üvey baba. Nasıl, oldu mu? Abi bak, ben hayatta iki şeye değer veririm ha. Bir aşk. Oğlum kıza bak, kıza kıza kıza. Bak hep böyle hayatımız böyle bahane ya. Oğlum diyor topa niye vuramadın diyor ya. Diyor top kafama geldi. <laughs> Ya zaten kafana geldi. Kafayla gol atabiliyorsun, bir de ayakla daha nelerle gol atacaksın ya. Ya ben poposuyla gol atıp ayağını böyle işte Hakan Şükür koyup böyle boyattırırdı ya. Adam poposuyla gol attı, ayağını boyattırdı. Yani götünü boyattıramazsın ya.
Sen de yazacaksın, o da yazacak ki.
Bana çok kibar konuştun, ona o dedin ya.
Çünkü senin yerin ayrı, ben.
Nasıl ayrı? Sen Çekmeköy'desin. <laughs> Kuşlar geliyor buraya. Mahvediyorlar çatıyı ya. Hep kuş konuyor buraya bak. Bakın şuraya yem bıraktım kuşlara. Sofrayı toplamadan gitmişler. Allah'ınızı severseniz ya. Ulan toplayın şunu. Dibinde de biraz bırakmışlar. Kuşlara yem veriyoruz. Yiyorlar. Toplamadan gidiyorlar ya. Bu ne rezillik ya. Ya yemin ediyorum ülkede artık hayvanlık kalmadı ya. Neyse, yeni saçma videolarda görüşmek üzere. Ya da görüşmeyelim, boşver. Siz anahtarı kapıya bırakın, ben açarım. Onu çıkışta sor. <laughs> Çıkışta kötü ya. Mesela bir odada şeydesin, evdesin, hiç kapı yok. Fiyatlar ne oldu Çekmeköy'de? Arsa boş bir yer değil mi?
Villa var elinde. Tabii.
Geçen ben bir yere gittim, bomboş bir yere. Arsa gibi bir yer böyle bomboş. Dedim burada kaleler yok. Dedi nasıl yani? Dedim burada inci top oynuyor. <laughs> Geçen ben seni aradım, sen toplantıdayım. Çaycıya selam veriyorsun ve onu toplantı mı sayıyorsun? Merhaba çaycı abi. Şu an toplantıdayım. Çaycıya selam veriyorum. 4 mü eklemek daha kolay, 3 mü çıkar? <laughs> Daha kolay.
Kalk şu altındakini alayım biraz rahatsız etme ben.
<laughs> Altındakini, beni rahatsız eden altındaki değil işte, sorunu ben rahatsızım.
Sana
Sinirlendiği zaman Ezgi diyor. Aramız çok iyi olduğu zaman aşkım canım bir tanem diyor.
Benim Mehtap da mesela. Anası babası Mehtap koymuş. Ona koymuyor. Ben ismini seslenince üzülüyorum. <laughs> Ya anam baban sana koydu bunu. Şimdi bana bir şey söylemez, köpeğe anlatır, ben duyarım. <laughs>
Ve nasıl gidiyor canım?
Maşallah.
Nasıl gidiyor?
Bu bence fantazinizin sesi olmasın. Parayla satın almaz da dolar 8 lira oldu. Hadi bakayım nasıl satın alınıyor? Aa, istediğini alırsın ya. Kaç yaşındasın Caner?
30 bitti.
30 bitti. Ne zaman?
13 Ekim'de. Bir hafta önce işte.
13 Ekim'de. Üzüldün mü bitmesine? Üzüldün mü bitmesine? Şimdi de boktan 30 zaten. Çok kötü şeyler çağrıştırıyor bana. Ben mutlu olmadığım için. Sen mutlu musun bilmiyorum. Mutlu musun? Mutluyum. <laughs> Nereye bakarak söyledin onu? Babam bana küçükken derdi ya, senin sıçtığın bok denize inmedi. Bir şey yapmaya çalışıyorum böyle, hevesleniyorum. Oğlum yapamazsın sen, senin sıçtığın bok denize böyle aşağılıyordu. Lan dedim hani 18. katta oturuyoruz o yüzden hani. Üf. Bıktım senden ya. Vallahi bıktım ya. Senin yüzünden evleneceğim ha. Yemin ediyorum evleneceğim ya. Kendimi tehlikeye atacağım ya.
Hayatında en rezil olduğun şeyi anlat.
En çok utandığım.
Utandığın, evet.
22 yaşındaydım. Bir gün tuvalete girdim. Işığı açtım, aynada kendimi gördüm. Ondan çok utandım. <laughs> Sen şu önünü bir açsana Allah'ım.
<laughs>
Ben hayır şey yapsam.
<laughs> Önünü aç diyorum böyle. Arkadaşlar çok saçmalıyoruz biliyoruz ama bence mantıklı konuşalım. O yüzden Burcu konuşsun. <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Evet, her hafta olduğu gibi önemsiz insanları kanalımıza <laughs> alıyoruz. İki tane önemsiz insan.
Batman şeyimi getirdim.
<clears throat> Batman şeyimi getirirdim.
Kostümümü getirdim. Süper kahraman.
Ama hakikaten Batman'in en çok işine yarayan o değil mi? O sıkışan şey. <laughs> Araya giriyor. Superman o yüzden uçabiliyor.
Yani.
O uçamıyor mesela. Niye? Araya giriyor. <laughs> Tam uçacak ya araya giriyor.
O
Arkadaşlar bir videoyu kavga etmeden temiz bir şekilde bitirmeye çalışacağız ama çok güzel. Enerjiniz çok güzel ya.
Teşekkür ederim.
Vallahi daha beter olsun. Peki gerçekten beni nasıl tanıyorsun? Yani beni nereden buldun? Face'ten mi? Instagram'dan mı? Beni nasıl buldun beni?
Nişanlım aracılığıyla dedim.
Tamam yok, nasıl buldun?
Ha şey.
Yani hayvan olarak nasıl buluyorsun?
Ha şey olarak.
<laughs> Bir türlü soru yani çok basit. Beni nasıl buluyor ama
Espritüel. Pratik pratik espriler yapan.
pratik.
Evet.
Birayı
Ha, soğuk çay gibi.
Pat pat.
çok sever.
Pat pat.
Pat pat, evet yani.
İyi ki başka bir şey demedim ya.
Anında cevap yani. Evet.
Ama bu eşim için zor olur değil mi? Benimle evli olan insanlar dedim ya. Benimle evli olan <laughs> niyetim direkt ortaya çıktı.
İnsanlar dedim.
Buradan hemen, burada dışarıda neşeli olduğun kadar evde de böyle misin?
Evde. Yeah.
Tabii tabii evde çok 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 ter bastı ya.
Güzel soru. Cevap veremedim.
Peçete versene. Bir oyun için karıyla
Monopoly.
Monopoly.
kavga ediyorsun. Ha,
Monopoly.
Monopoly.
Monopoly oyun oynuyoruz yani. Başka bir şey oynamıyoruz.
İki kişi.
Hı.
Zevkli oluyor mu?
Bu sohbet nereye gidecek? Şeyi soracak en son.
Hayır.
Mutfakta ne yapıyorsunuz? Bir kişiyle eve
Aynı evi paylaşmak.
Anlaşabiliyor musun?
yani hayvanat bahçesi işlettim ben. Biliyorum bu işleri.
<laughs>
<laughs> Anlaşılabilecek.
Erkekleri kadınlardan ayıran özellik ne peki? Yoktur mutlaka.
Meme yok.
Ya. <laughs>
Kendini hür hissediyor musun?
Yani büfe kapalı oluyor bazen. Milliyet Gazetesi'yle idare ediyorum.
<laughs>
Çok şey hür hissetmiyorum yani.
İnceydi.
Sen de
İnce. Ben soru sorayım.
su içerken soramıyor musun?
<laughs> Bekar hayatı mı, evlilik hayatı mı? Hadi bakalım.
<laughs> İkisini de tecrübe ettim. Tabii ki eşcinsellik. <laughs> Onu çünkü denemedim. <laughs>
Hayatında en rezil olduğun şeyi anlat.
En çok utandığım.
Utandığın, evet.
22 yaşındaydım. Bir gün tuvalete girdim. Işığı açtım, aynada kendimi gördüm. Ondan çok utandım. <laughs> Kendimden hala da utanıyorum yani.
<laughs>
Okul hayatım boyunca yaşadığın en utandığın an.
Altıma sıçmıştım herhalde ya. <laughs> Vallahi.
Harbi mi?
Hoca da gelip ağzıma sıçmıştı benim. <laughs> Tabii altıma sıçmıştım. <laughs> Bence gayet normal yani, herkes yaşıyor bunu.
Ben yaşamadım hiç.
Yurt dışında şu an hangi ülkeye gitmek isterdin?
Bir yere gitmek istemezdim ya. İçimde geziyorum zaten. İsa mesela beni seçti ama saçlarım kısa işte. <laughs> Bana inanmıyorlar çünkü saçlarım kısa.
Yakın zamanda evleneceğimiz için bize evlilikle ilgili öneriler.
İyi de benim bunu yayınlamam <laughs> lazım. Yani yayınlamam lazım.